Merhaba sevgili boğa burçları. Tüm niyetlenen boğa burçları arkadaşlarımıza tarot kartlarını sorduk. Nisan ayında sevgili boğa burçlarını neler bekliyor? Bu açılımın sizlere şifa olması, mesajın en derinlere iletilmesi niyetiyle arkadaşlar. Bakalım sevgili boğa burçlarına kartların mesajları neler? Niyetlenen herkese. O, üzerinizde yoğun bir negatif var. Çok zehir zemberek bir tartışma yaşamış olabilir. Birbirini kırdığınız, kırıldığınız bazı iletişimlerde bulunmuş olabilirsiniz. Canınız çok sıkılmış. Hayatın sizi belki de testten geçirdiği bir Mart ayı yaşamış olabilirsiniz sevgili boğalar. Birisi tarafından çok kıskanılıyorsunuz diyor ve üzerinizde çok yoğun bir negatif hakim arkadaşlar. Yani bu ay özellikle arınmaya niyet edebilirsiniz. Malum bir de güneş tutulması sürecimiz var. 8 Nisan'da Koç burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Bunun etkisi biraz size ağır gelebilir. Zaten negatif bir enerji var. Bu tutulmadan önce kendinizi arındırmanız belki de bu negatiften iyi olabilir. Üzerinizde halsizlik, bitkinlik, yorgunluk bu gibi şeyler varsa belki de büyü yapıldığından da endişe ediyor olabilirsiniz. Bu enerji, bu negatif, bu blokajlar üzerinizde hali hazırda ilk açtığımız kartta var. Arınmaya niyet ederek sizin kendi içinize sinen bir yöntemle bu durumdan kurtulmanızı dilerim arkadaşlar. Çevrenizdeki insanlar çok talepkar, saldırgan olabilirler. Haliyle siz de sinirli, agresif bazı tavırlar göstermiş olabilirsiniz. Ve çözüm diyor senin elinde. Aslında bir arınma sürecindesin diyor. Bırak diyor hayatın akışı seni yönlendirsin. Dediğim gibi biraz kıskançlık durumları mevcut. Çevrenizde bu aralar çok fazla kıskanılıyor olabilirsiniz. Çevreden insanlar sizi çok fazla kıskanıyor, eleştiriyor. Bu sebeple canınızı çok sıkıyor olabilirler. Ve bu kıskançlık enerjisi çok fazla negatif yaratmış olabilir. Üstünüzde bir silkelenin arkadaşlar. Evet, burada ailenizle mutlu olduğunu görüyorum. Eğer evli boğa burcu arkadaşlarımız varsa evliliklerinde tartışma, sorun yaşamış olabilirler ama burada mutlu bir sonuca doğru gidiyorsunuz. Ya da eğer evlilik yoluna girmiş bir boğa burcu arkadaşımız varsa o da bu evlilik yolunda aslında mutlu sonuçta çıkabilir. Evlilik kararı verebilirler ve Hayatınızın mutlu dönemine geçiş yapabilirsiniz. Kendini toparlamak için diyor, kendine izin ver. Sevdiklerinle vakit geçir diyor. Çünkü diyor sana iyi gelecek tek şey bu aralar bu. Hayatındaki insanlardan arınma, negatiften arınma, temizlenme. Güneşe çıkmanızın tek yolu bu. Kaldı ki bu ay zaten bir güneş tutulması mevcut. Yoğun etkisini yaşayacağız. Bir arınma dönemindesiniz. Bir yalana, bir kurnazlığa, bir hilekarlığa maruz kalmış olabilirsiniz çevrenizde. Bu insanları arındırarak bu ay başlayın sevgili boğa burçları. Bu negatif aldığınız, sorunlar yaşadığınız, sizi çıldırtan, size zarar veren, sizin enerjinizi sömüren insanlardan arınmaya başlayarak bu ay gerçekten mutluluğa doğru adımlar atabilirsiniz ve çokça kendinizi dinlemeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Yani bu ay kendinizi, iç sesinizi dinlemeye önem verin. İnsanlar size haksızlık ediyor olabilir. Siz kendinize haksızlık etmeyin boğa burçları. Ve sinirlerinize hakim olun. Çünkü boğa burcunun sinirini, inadını hepimiz biliriz. Evet, karşınızdaki insanlar sizi burada rencide edebilir. Size gerçekten de sözleriyle, davranışlarıyla sizi gerçekten daha sinirli hale getirebilirler. Ama sizin yapacağınız bu ay tek bir şey var. Dinlenmeye, arınmaya ve sakin kalmaya niyet etmek. Siz önünüze bakın arkadaşlar. Bunları artık geride bırakın, önünüze bakın. Evet, burada bir yolculuk gözüküyor sevgili Boğa burcu. Arkadaşlarınızla buluşacağınız, belki de sevgilinizle buluşacağınız güzel bir yolculuk yapacaksınız diyor. Bu yolculuk iş ve kariyer anlamında değil. Bu yolculuk tamamen keyif. Keyif amaçlı bir yolculuk. Para konusunda biraz tutucu cimri gördüm sizi. Hatta para konusunda idare etmeye çalışıyor. Kemerlerinizi oldukça sıkmış olabilirsiniz ama bu ay size yeni yatırımlar, yeni para kazanç kapılarıyla ilgili bazı mesajlar gelecek. Bunları değerlendirmelisin diyor kartlarda. Yani size teklifler sunulabilir. Para kazancınızı artırabileceğiniz ya da yatırımla ilgili ev, araba, motor, altın yatırımla ilgili bazı fikirler alacağınızı ve bunu değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Ama çok fazla ağır enerji bu ay gerçekten üzerinizde var arkadaşlar. Çok fazla negatif enerji üzerinizde var. Özellikle ilişkilerinizde bu ay dikkatli olmanızda fayda var. Yeni bir ilişkiye başlamak için evet uygun bir zaman ama lütfen teklifte bulunduğunuz insanları da bir gözden, bir süzgeçten geçirin. Gerçekten bu ilişkiyi istiyor musunuz? Bu ilişkinin sonuçları bu karakterle nereye gidebilir gibi baştan düşünebilirsiniz ama burada gördüğüm kadarıyla siz daha sağlam adımlar, daha emin adımlar, Daha güvenilir ilişkiler istediğinizi söylüyor ve bu konuda kararlı olduğunuzu söylüyor kartlar bize arkadaşlar. Bir de Katina'ya soralım bakalım sizin için Katina neler diyecek. Allah Allah. En negatif kartla başladık yine. Bakın birinci kart burada. Büyücü, büyü kartıydı. Ağır negatif, yoğun negatif demek. Burada yine valide, yine bir büyü. Çok ağır negatif enerjiden bahsediyor üstünüzde. Bunların üst üste gelmesi tesadüf olamaz arkadaşlar. Lütfen kendinizi bu ay ne olursa olsun arındırın sevgili boğa burçları. Ne olursa olsun kendinizi arındırın. Ve evet, içine çok fazla atmışsın. Tam da boğa burcu simgesi görüyorum ben birazcık aslına bakarsanız. Ne kadar ateş elementini temsil etse de biraz Urmiya. Ben Urmiya'yı biraz boğa burcuna benzetiyorum. Özellikle boğaz kısmının çok şişmiş olması. Çünkü boğaz hastalıkları genellikle boğa burçlarında olur. Çok fazla içine atar, çok fena patlarlar. Evet, hayatınızda gerçekten çıkarcı insanlar, bu insanların size yaptıkları, verdiği üzüntü ve keder. Arkadaşlar lütfen bu ay çevrenizi arındırın. Hoşlanmadıklarınızdan, negatifini çok fazla aldığınız insanlardan uzak durun. Yani burada ağır negatif enerjilerden uzak durun. Zaten burada bir arındırma sürecine artık bu insanlara ya da bu insanlarla görüşmeyeceğim dediğiniz bir bitiş noktasına denk geleceksiniz. Bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Sizden hakkınız alınmış, çalınmış olabilir. Susmuş susmuş bir yere kadar gelmiş ama artık ortadan ikiye bıçak gibi bölüyorsunuz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kendiniz için en doğrusunu yapıyorsunuz. Ve sevdiğiniz, belki de hayalini kurduğunuz, uzaklarda olabilir bu kişi. Bir ilişki başlangıcından bahsediyor burada. Sağlam köklere sahip bir ilişkiye doğru yol alıyorsunuz arkadaşlar. Bu yeni bir ilişki olabilir ya da uzun zamandır görüşüp konuştuğunuz, uzakta yol mesafesi olan bir ilişkide çok güzel bir birleşme, sağlam köklere sahip, mutluluk verici bir ilişkiye başlangıç yapacaksınız arkadaşlar. Evet, bir de kehanet kartlarından da mesajlarınızı alalım. Bakalım kehanet kartlarımız neler söyleyecek size. Bu aralar çok zorlanıyorsun diyor. Hareket edeceksin, edemiyorsun. İlerleyeceksin, ilerlemiyorsun.
Biraz diyor güçlenmen gerek. Yani eğer büyümek, ilerlemek istiyorsan bağışıklığını güçlü tut, moralini yüksek tut. Evet, burada bir buluşma, bir aşk, bir sevgiliyle buluşma gerçekleşecek diyor arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi bu ay buluşma ayı olabilir. Bu ay böyle çok istediğiniz yeni ilişki başlangıcı, aklınızdaki kişiyle bir ilişki başlangıcı yapabilirsiniz. Mücadele verdiğin konularda biraz kararsızsınız diyor ama mücadelesini verdiğin konularda diyor biraz daha böyle istikrarlı, kararlı olursan bunu başaracaksın diyor kartlarda. Bunu başaracaksın diyor. Bir de şu melek kartlarından destek alalım sizler için. Evet. Senin için bir dönem kapanıyor diyor. Zaten bu Nisan ayı mottosu şu olsun sizde. Birincisi büyü, negatif enerjiler, bunlardan arınmak. İkincisi artık bir dönemi, bazı insanları, bazı işleri, bazı haksızlıkları hayatınızdan çıkarma, bitirme dönemi arkadaşlar. Nisan'ı böyle yorumlayabilirsiniz. Ve aklınızdaki kişiyle ilişki başlangıcı yapabilirsiniz. Nisan'ı böyle yorumlayabilirsiniz. Ama en önemlisi şu negatiften bu ay mutlaka kurtulun arkadaşlar. Rüyalarına dikkat et. Sezgilerin çok kuvvetli diyor. Sezgilerin sana mesajlar veriyor diyor. Her şey harika görünüyor. Her şey çok iyi olacak. Yeni başlangıçlar. Yani bir dönem bitecek, geride kalacak. Yepyeni de bir dönem başlayacak diyor arkadaşlar sizler için. İnşallah bu açılımda gerçekten büyücü kartı da var. Yeni başlangıçların etkisi. Siz yine de dediğim gibi negatiften uzak durmaya çalışın. İnşallah bu açılımda sizlere şifa olsun sevgili boğa burçları. Arınmanız, temizlenmeniz, yepyeni başlangıçlar yapmanız dileğiyle. Özel seans isterseniz 536 394 47 33 numaralı telefona mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.